Muhakkak git. Hani senin bunu yapmanı biz öneriyoruz. Gitmen gerekiyor.
Totalde de çok güzel bir fotoğraf çıkaracak İzmir'in yapı stoğu ile ilgili aslına baktığınızda.
Tabii, tabii.
Elimizde nasıl veriler var onu göreceğiz.
Şimdi önemli olan kısmı da aynen mesela ne konuşuyorduk hep bunlar olmadan önce, envanter olmadan önce. İşte diyorduk ki %60, %70 rakamları değil mi konuşuluyordu, oranlar konuşuluyordu. Bu kadar yapının işte riskli olduğu ifade ediliyor gibi. Hani orada bizim ifademiz şuydu, hangi yapı? Hani bu sorunun cevabını vermemiz lazım bizim. Hani oran genel anlamda bize bir şey verir, değil mi?
Hı hı.
Bilgi verir. Ama hangi yapı sorusunun cevabıdır asıl olan. İşte envanter çalışması, bu çalışma o hangi yapıyı çıkartacak bir çalışma. Ama bundan sonrası biraz başvurunun azlığından da hani buna da bağladığım sebeplerden biri ekonomik. Artık bundan sonrası çünkü ne yapacağım sorusu var.
Doğru.
Vatandaş orada tek başına kalmaması gerekiyor.
Mevcut şartlarda da biraz zor.
O noktada İzmir hani bir adım da önde baktığımızda, yani ülke genelinde de baktığımızda tabii 6 Şubat sonrası aslında Türkiye'de de bir tüm yurtta bir hareket de oldu. Yani ne yapalım, yapı stoğuna dair çalışmalar yapalım diye birçok şehirde aslında bu çalışmalar başlatıldı. Ama İzmir'de başlatılmıştı.
Hı hı.
İşte daha önce Balçova Seferihisar vardı, Bayraklı, Bornova derken şimdi artık hani tüm kente ve yine ilçeler bazında envanter çalışması devam edecek. Şimdi bunları artık bir sonuca da bağlamak gerekecek.
Doğru.
Hani alan bazında olur, hani ya da ekonomik kaynak, teşvik kaynak ya da güçlendirilmesi gereken yapılar çıkacak. Bütün bunları artık önünde bir tablo olacak. Artık 15 Mayıs'ta diyelim, hani iktidara gelecek olan her kimse önünde bir tablo olacak ve bu tabloyu artık değerlendirmek durumunda kalacak ve bir sonuca bağlamak gerekiyor. Çünkü bildikten sonra artık hani bu bilgiye sahip olduktan sonra muhakkak müdahalenin olması da gerekiyor. Müdahalenin ödülmesi gerekiyor. Yani bir yol açılması gerekiyor.
Bu arada süremiz de daralıyor ama şunları da konuşmadan geçmek istemem. İzmir'de meydana gelen Folkart'taki yangınla ilgili sizin özel araştırmalarınız, yani TMMOB olarak araştırmalarınız oldu mu? Oranın ödüllü bir bina
Evet, mimari açıdan ödüllü bir yapı.
olduğu söyleniyor. Ama işte bir söndürme sisteminin, yangın söndürme sisteminin nasıl devreye girdiği birçok şey tartışılıyor. Gerçi bir takım açıklamalar da var.
Şöyle tabii, şimdi tabii bir kez